Rüyada ördek görmek ne anlama gelir? Rüyada uçan ya da yüzen bir ördeği görmek, hayatınızın huzur içerisinde geçmesine, memnun olmaya, hayırlı bir kısmete, elinize geçecek toplu bir mala işaret eder. Rüyada vahşi ördek görmek ise elinize geçecek paraya veya çıkacağınız bir yolculuğa delalet eder. Rüyada ördek avlamak ise işinizi değiştirmeye veya işinizden ayrılmaya işaret eder. Rüyada ördek görmek hayırlı kısmete ve toplu paraya da işaret eder. Rüyada ördek temiz hayırlı bir kısmettir. Ördek yakaladığını gören kimse toplu mal kazanacağına delalet eder. Yeşil başlı ördek büyük kısmete işaret eder. Rüyada ördek ilerlemeye, yakın bir tarihte bekarsa evlenmeye, elinden ördeğin kaçması olumsuzluğa işaret eder. Rüyada ördek güzel konuşmaya, dürüstlüğe, yumuşak ve hoş geçimliliğe delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.